Sevgili hayırseverler, Afrika Çad'da Tebessüm Derneği olarak su kuyusu açılışlarımıza devam ediyoruz. Şu andaki kuyumuz Asil Alpay Kütük adına. Allah ondan razı olsun. Allah hayırlarını kabul eylesin. Burası Sahra Çölü'nün altında bir bölge, Ati bölgesi. Şu anda Ati bölgesinin Çimezi köyündeyiz. Burada yaklaşık 300 kişi yaşamakta. Şu an öğlen sıcağı, büyük bir köy ama bütün köylüler şu anda pazardalar, tarladalar. Ondan dolayı çok kalabalık değil. Ama şöyle köyü göstermek istiyorum. Hemen burada yaklaşık 30 tane ev var. Hemen arkamızda bulunan yerde evler var. Ve yine burada 3 köyün, yani 3 küçük köyün ortasına açılmış bir su kuyusu. Buradaki bütün köylüler bu su kuyusundan istifade edecekler. Peki bu su kuyusu olmadan önce ne yapıyorlardı? Her gün saatlerce merkeplerle, hemen burada göstermek istiyorum. Semerlerin kenarındaki bidonlarla kilometrelerce yol gidip açık vadi sulardan ya da kendi imkanlarıyla açmış oldukları kuyulardan su alıyorlardı. Ancak onlar da bakterili ve kirli sular. Bu sulardan kaynaklı hasta olup güç yetiremeyip maalesef çocuklar ve biraz daha yaşlılar hayatlarını kaybediyorlardı. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre dünyada 2 milyar insan temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl 1 milyon insan ise hayatını kaybetmekte. İşte ölümlerin birçoğu da bu coğrafyada gerçekleşmekteydi. Ama elhamdülillah bizler sizlerin sayesinde ulaştık ve burada bu insanlara su kuyumuzu açtık. Su kuyumuzu açarken hem insanların hem hayvanların istifade edebileceği şekilde dizayn ediyoruz. Çünkü burada aynı zamanda hayvancılıkla da geçimini sağlıyorlar. Yani buradaki su kuyusu sadece insanların değil, bu bölgedeki tüm canlılara hizmet ediyor. Hava 40 derece, çok sıcak, köylüler bekliyor. Hatta öğlen sularını almaya geldiler. Onları da çok bekletmeden kuyumuzun açılışına geçelim inşallah. Yapandan, yaptırandan, vesile olandan Allah razı olsun. Asil Albay Kütük'e çok çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul eylesin. Ya Allah! Bismillah!